Selamlar kankilerim, hoş geldiniz. Bugün bir tane savaş etkinliği var böyle, işte paylaşım paylaşımda klibe falan koyuyorlar size, onu anlatacağım. Ama videoya geçmeden önce bunu her videonun başında da diyeceğim. Ben Cabal oynamamaktayım. Bilgi videosu, bilgi hakkında bana sorularla gelmeyin lütfen. Buna çünkü çok mesaj geliyor. Bilgiyle ilgili bilgi alabilirim. Ben Cabal oynamıyorum. Sadece videosunu yapıyorum. Sadece anlatım yapıyorum. Bunu da söyleyeyim. Şimdi etkinliğimiz şu. Cabal en iyi on etkinliği. Şubat sürümü. Bu Şubat sürümü dediği muhtemelen her ay bundan yapacaklar. Yani böyle bir herhalde etkileşim aldılar. Her ay yapmayı düşünüyorlar diye anladım ben. Bu şey. Birini kesiyorsun. En iyi tek görev savaş klibinizi göndererek dünyada P V P yeteneğinizi gösterin. Ve en iyi on Reels'e koyalım size. Reels e, şeyde Instagram'da Reels var. Ona koyacaklar. Cabal'ın sayfası var mı bilmiyorum. Instagram'dan ben takip etmiyorum. Şimdi şey diyor. Savaştasın. Tabi burada etkinlik e, sayfası var. Buradan da okuyacağız. Etkinlik sayfası var. Tamam mı? Oradan daha detayları ineceğiz ama şunu diyor. Sen bir versus beş attın. Adamların hepsini kestin. Bunun da klibini aldın. Nasıl alacağım dersen de çeşitli yöntemler var işte. Benim şu an video çektiğim O B S var veya şey vardı, neydi adı? Nvidia ekran kartınız varsa Nvidia Shadow Play diye bir şey var. Oynadığınız anın beş dakika öncesine kadar kayıt sağlayabiliyor. Hiç kullanmadım. Böyle bir şeyden bahsediyorlar. Ondan da alabilirsiniz. Şimdi gelelim şuraya. Ne diyor? beş single, yalnız beş single diyor. Yani şu iki versus beş falan, iki versus on, iki versus yüz değil de tek başına yaptığın güzel hareket. Gidersin mesela adamlar e, iki yüz level için diyorum gold kasarken orada bir yeri bastın, on kişi bir kestin. Güzel klip olduğunu düşündün. Ya da bir adamla B M üç açtın kapıştın yetmedi, B M iki açtın kapıştın yetmedi, B M bir açtın. Efsane bir savaş yaptın. Bunları falan istiyor. Yani hani görünce böyle bir tutkun tutulur yani, fightlar vardır. Ee, ya da çar görürse adamı çara bak dersin. Böyle bir etki bırakacak bir klip istiyorlar. Ne zamanmış? Heh. yedisinden yirmi birine kadar yollayabilirsiniz. Şu an saat sekiz, sabah da on bir. Bunu ne zaman atarım bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. yirmi bir Şubat'a kadar vaktiniz var. Bu neymiş? YouTube page. Ha, YouTube sayfamızdan diyor. Ne diyor? Bir dakika, nereye göndereceğim? Submit your best mission clip. Official YouTube page'ine gönder diyor yalnız. Bilmiyorum. Bunu aşağıda bakarız. Buraya yollanmıyordur bence ya. Hani YouTube üzerinde yollanma varsa nasıl yapacağım? Şimdi dur. Kaydet diyor. Savaş Mission War'da kaydedeceğim bu arada. Onu söyleyeyim. Single clip H D, H D olarak kaydet diyor. Bir dakikayı geçmesin. Yani bir dakika olsun diyor.
Single clip olsun diyor. Bir şey bir şey diyor. Ha, ismini böyle koyacakmışsın bak. Cabal Mission War Highlight iki bin yirmi iki karakter ismi. Mesela Eldari E U benimki. Mesela burada Mercury atıyorum. Buradan link var. Ha. Bak bunu dolduruyorsun, tamam mı? Bu dediği burada paylaşılacak herhalde, bilmiyorum. Hem Instagram'da paylaşacaklar hem YouTube'da paylaşacaklar. Bir paylaşım alacaklar. İşte hava atarsın hadi bak çıktım falan dersin. Burada da şey demiş. Video iki dakika uzunluğunda olsun demiş. E burada bir diyor, orada iki diyor. Bilmiyorum. Burada iki dakika uzunluğunda olsun demiş. İsmini böyle yaz demiş. Şovu göster bilmem ne. All work only one bilmem ne. İşte burada da saymış. Ha, müzik olmasın demiş. Çünkü e, oyun sesleri okey demiş. Dışarıdan müzik olmasın. Bildiğiniz üzere ben de müzik açamıyorum. Telif melif mevzusu var. E, bu Reels'lerde, Shorts'larda. Buradan dolduruyorsun işte. E-posta adresi eldarinprince et hotmail nokta com. Bunu YouTube'a yüklüyorsun. Linkini koyuyorsun. Server'ını seçiyorsun. Eldari E U mesela atıyorum, buraya şey yapıyorsun. Bu kadar gönder diyorsun. Eğer ki seçilirsen yirmi iki Şubat yirmi dört Şubat arası G M seni oyalı oylayacak. Seçilirsen koyacaklar. Upload et diyor. H D olacak. yedi yüz yirmi p çekin yani. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. Bunu şunu bir kapatacağım. Bu buga girmiş. Neyse. Kurallar burada demin okudum. Onlar sadece bir account'tan yapabilirsiniz diyor. Bir ka-, account olabilir diyor. Kazanan yirmi sekiz Şubat'ta açıklanacak. Top bire şunu verecekler. I Am Legend ödülünü verecekler. otuz günlükmüş. on tane Safeguard veriyorlar buna. İkinciye yedi Divine Safeguard. Üçüncüye beş Divine. dört ile on arası üç Divine. Ve X'de de üç günlükte Superior veriyorlar. Divine'ı bilmeyenler için Divine, e, Upgrade'de yanmasını önlüyor. Ama bayağı istiyor. on beş yirmi tane istiyor bu. Haberiniz olsun. Selection all service bilmem ne bilmem ne bir şeyler demiş. Tamam, bir şeyler demiş burada. Bunları geçtim. Ödüller sekiz Mart'ta gelecekmiş. Bu kadar. Kısa bir event ama böyle böyle şey olması güzel abi. Hani mesela benim çarım var. Tamam, merkeze tek atan birisiyim ya da efsane işte ilk achievement'ta ondayız. Ya da sağlam bir guild başkanıyım. Sağlam çarım var. Ve elimde güzel bir klip var. Onu değerlendirebilirim. Ekstradan buradan bu ödül vereceği için insanları teşvik etmiş. Güzel yani. Ben beğendim. Güzel. Bu kadar. Bunu şey yaptım. Face'te böyle karşıma geldi. Denk geldikçe böyle yaparız ya. Buraya da yazmışlar. Fazla yorum var mı? Bir şey falan. Bu iki yorum diyor ama bir tane var. Demek ki adam iki yorumluk şey yapıyor. Bunu dolduruyorsunuz abi. Bu kadar. Linkin dediğim gibi O B S'ten çekebilirsin. Şeyden çekebilirsin. Nvidia Shadow Play. Başka böyle Bandicam falan var da onları hiç kullanmadım. Kaydedeceksin. YouTube'a yükleyeceksin. yedi yüz yirmi p olsun diyor. H D diyor. H D bin seksendi galiba. S D yedi yüz yirmi idi. Büyük bir ihtimal öyle. bin seksen çekmeni istiyor. bin seksen ya da yedi yüz yirmi göndereceksin. Bu kadar. Valla bence katılın, bir bakarsınız çıkar. Ödülleri de dızlarsınız. Benden bu kadar. Sonraki videolara görüşürüz.